Alındığını söylüyoruz.
Evet.
Siz de ifade ettiniz. Talep beklentinizi de yine söylediniz, ifade ettiniz. Fakat yıl sonu enflasyon tahmini an itibariyle 2024 yılı için, yani önümüzdeki yılın sonu için %33. 2025 için ise %15. Hükümetin teklifi yine bu da katılarak yıl sonu enflasyon tahmini de katılarak yıl sonu enflasyon tahmini de katılarak 15 artı 10, memur sen talebi de gözüküyor. 2025 için de verileri ekranlara getiriyoruz. Genel itibariyle hükümetin teklifine yakın bir karar verildiğini gördüğümüz için tekrar sormak istiyorum. Yine şu teklife yakın bir zam mı göreceğiz? Yani daha doğrusu karar, hakem heyeti kurulu kararının hükümetin teklifine yakın olduğunu mu göreceğiz?
Evet, dediğim gibi 2 puanla minimum 2 puan, maksimum 5 puanlık artışla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Somutlaştırmak gerekirse şu anda hükümetin teklifi 31.300 TL civarında. Hakem kurulunun kararı da 31.750 ya da 32.400 bandında oluşacaktır. Bu iki aralıkta oluşacaktır. Bu da %2'lik, %3'lük ekstra bir artışa tekabül etmekte.
Peki, alınan bu kararlar, işte bugün yapılan açıklama, yapılacak açıklama, açıklama yapıldı. Bir belirli bir zam oranı üzerinde mutabık kalındı. Daha doğrusu hakem heyeti kurulu kararını verdi. 2 yıl boyunca bunun değişme ihtimali hiç yok mu? Ya da neye göre değişir?
2 yıl boyunca
Ne olursa değişir.
değişme ihtimali yok. Bunlar kazanılmış müktesap hak olarak devam eder. Çünkü toplu sözleşme yapıyorsunuz ve toplu sözleşmenin içerisinde burada memurları temsilen konfederasyon olarak kamu sen, memur sen düzeltiyorum bu temsili yaptı ve bunlar gerçekleşecek nihai kararlar. Bunun haricinde ne olabilir? Bunları memurlar cebe attıktan sonra diyelim, önümüzde malum bir yerel seçim dönemi var. Ocak döneminde yapılacak olan zam da 15 belirlenen orana Cumhurbaşkanı'nın nihai kararlar. Bunun haricinde ne olabilir? Bunları memurlar cebe attıktan sonra diyelim, önümüzde malum bir yerel seçim dönemi var. Ocak döneminde yapılacak olan zam da 15 belirlenen orana Cumhurbaşkanı'nın artı 5 puanlık bir dokunuşu olabilir ve burada 20 enflasyon artı 20, bunu da orana vurduğumuzda yaklaşık 16, 15-16 civarına tekabül eder. Bir oranla zamla karşılaşacağız demektir bu. Bu rakamları dediğim gibi hep enflasyon artı olarak düşünelim. Tabii biraz karmaşık bir hesabı var. Tabii. Ana hatlarıyla değinmeye çalıştım ama 3 aşağı 5 yukarı değinirsek bu rakamları 15'i %9 olarak bu rakamlardan %6 civarında bir düşük olarak yapılacak zam mı enflasyon artı zam olarak düşünülmesi gerekiyor memurlar tarafında. Tabii şu anda dediğimiz gibi kamu heyetinin içerisinde kamu tarafı ağırlıkta, hakem heyetinin içerisinde. Dolayısıyla da kararların zaten hükümetin teklifine yakın çıkmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu.
Peki şimdi aslında Mustafa Bey size döneceğim ama sormak istediğim bir soru daha var Ahmet Bey size. Sonrasında Mustafa Bey'le devam edeceğim. Destekler konusu biraz önce ifade ettiniz. Diyelim ki 2 yıl içinde bu zam oranı yetersiz kaldı. O zaman destek yoluna mı gidilecek? Yani desteklerle mi o süreç devam edecek? Memur ve memur emeklisi için.
Şimdi burada evet, en büyük sorun burada enflasyon, enflasyonun ne olacağı. Enflasyon, reel enflasyon, gerçekleşen enflasyon neyse memurlar bir kere bunu cebe atacaklar. Bu konuda bir müsterih olmalarını istiyorum ben. Yani burada tahmini enflasyon %33 olarak gözükmekte ama gerçekleşen reel enflasyon %50 olursa 50 artı 9, 50 artı 4 şeklinde devam edeceklerdir. Bu noktada tabii herhangi bir şekilde endişeye kapılmalarına gerek yok. Bunun haricinde tabii memur sen tarafı masaya çok güçlü oturdu biliyorsunuz. Yani burada öncelikle en dikkat çekici olanlar kira zammı, kira yardımı teklifinde bulundular. Bunun haricinde dini bayramlarda ikramiye talebinde bulundular ve en önemlisi de gelir vergisi dilimlerinin %15'te sabitlenmesini istediler. Yani bu özellikle yüksek maaş alan çalışanlar için bir yaklaşık 20 puanlık bir artı bir avantaj demek. Dolayısıyla bu tekliflerin esasında yoğunlaşılması gerekiyor. Ve en düşük emekli maaşlarında da 22.017 TL olan en düşük emekli maaş, en düşük memur maaşı burada aile yardımı olan ve çocuklu bir memurun maaşı ve bekar bir memur buradan 1650 TL daha düşük alıyor. Bu yanlışlığın da düzeltilmesi talepleri var. Hakem heyetinde bu noktada bir düzenleme gelebilir. Bu 1650 TL'lik aradaki farkın düzeltilerek bunun da bir seyyanen zam şeklinde bir yansıması söz konusu olabilir. Bunun haricinde de diğer taleplerle ilgili herhangi bir gelişme ben beklemiyorum açıkçası.
Peki şimdi Mustafa Bey, aslında biraz önce Ahmet Bey de ifade etti. Şu soruyu sormuşum. Destek paketleriyle bu süreç eğer enflasyon beklenenden daha farklı gelirse yönetilebilir mi diye. Sizin bu konuyla ilgili görüşünüz nedir? Size de sormak isterim.
Sanırım yönetilebilir. Tabii burada konuşulan enflasyon, manşet enflasyon. Yani ürün sepetinin tamamını gösteren bir enflasyon çeşidi bu. Belki ilerleyen zamanlarda memur ve memur emeklileri, hatta tüm emekliler için temel gıda enflasyonu veya çekirdek enflasyon da baz alınabilir bazı hesaplama türlerinde. Özellikle bu dediğiniz destekleme ile ilgili faaliyetlerde temel gıda enflasyonunun baz alınması çok daha mantıklıymış gibi geliyor bana. Çünkü zorunlu gıda harcamaları, zorunlu harcamaları içeren bir sepet bu. Bu sepetin içinde baktığınızda da artış oranının manşet enflasyon üzerinde olduğunu görüyorsunuz.
Dolayısıyla gerçek anlamda tüketime yönelik, insan hayatını devam ettirmeye yönelik bu tip harcamaların finansmanı anlamında çok daha anlamlı olabilecek bir metodoloji geliştirilebilir.
Temel ihtiyaçlar üzerindeki enflasyona yönelik bir artış mı yapılmalı?
Ama şu ana kadar yapılan,
Biraz açar mısınız acaba o cümlenizi?
şunu demek istiyorum, gıda enflasyonu ayrıca hesaplanıyor TÜİK tarafından. Dolayısıyla temel gıdadaki fiyat artışı da manşet dediğimiz toplam enflasyon oranının üzerinde bir enflasyon. Az önce ifade ettiğiniz, Ahmet Bey'in de ifade ettiği bu ek katkılar belki bu temel enflasyondan ziyade gıda harcamalarına yönelik enflasyonu baz alarak yapılması hem çalışanları hem emeklileri daha çok rahatlatacak bir unsur olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü temel olarak gıda enflasyonu veya zorunlu harcamalarla ilgili enflasyon oranı toplam enflasyon oranının üzerinde. Dolayısıyla böyle bir çalışmada önümüzdeki dönemde belki sendikalar tarafından dile getirilebilir, belki getirilmiştir, biz bilmiyoruz. Dolayısıyla bu tip bir çalışmanın yararlı olacak kanaatindeyim.
Siz ne düşünürsünüz? Ahmet Bey, katılır mısınız? Gıda enflasyonuna göre hesaplanmalı.
Tabii ki güzel bir temenni ama genelde tüfe üzerinden gidildi. O noktada da bir değişiklik olacağını tahmin etmiyorum ben. Dediğim gibi burada memurların en çok ümit verebileceğimiz kısım bu toplu sözleşme bu şekliyle hesaplanır. Daha sonrasında Ocak döneminde yeni memur maaşı belirlenirken artı Cumhurbaşkanı tarafından bir refah payı eklenir. Fakat bu toplu sözleşmenin içerisinde yer almaz diye düşünüyorum.
Peki, şimdi bir önceki grafiğimize geçebilirsek eğer, geçmişi de geçmişteki verilen kararları da, evet bu grafikten bahsediyorum. 2012, 2013, 2020, 2021 yılları için verilen kararları da şimdi ekranlara getirdik. Enflasyon tahmininin o güne oranla ve aynı zamanda işte verilen kararlar doğrultusundaki süreci. Hakem heyeti kararı 4+4 dedik ve aynı zamanda 3+3 dedik. Şimdi bir kez daha bu yılın grafiğini getirebilir miyiz acaba ekranlara? Daha doğrusu tahmin teklifleri. Evet, bu grafik. Bu noktada şimdi beklenen enflasyon, yıl sonu enflasyonu %15. Şunu sormam lazım Mustafa Bey. Şimdi beklenen enflasyon %15 doğrultusunda. Yapılan açıklamalar da bu doğrultuda. Peki siz ne düşünürsünüz? Yani 2025 yılında enflasyonun %15 olma hedefi gerçekleşecek mi? Çünkü bu konuyla ilgili de ciddi açıklamalar var. Özellikle Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan tarafından sıkı politikalardan bahsetti. Siz de biraz önce bu sıkı politikalarda durulması gerektiğini söylediniz. Nasıl bir süreç olacak sizce 2025 yılına kadar?
Enflasyon dinamikleri gereği tahmin oldukça zor Türkiye'de. Çünkü kronik ve yapışkan bir enflasyonumuz var.
Bir de enflasyonun belli bir noktaya gelebilmesi için politikaların kararlılıkla devam etmesi ve artı buna dış şartlarında elverişli olması gerekiyor. Şimdi tamamen hayali bir şey söyleyeyim. 2024'ün sonunda dünyada enflasyon eğilim tekrar artmaya başlarsa, Türkiye'de de bundan etkilenirse bu hedefin tutmayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama bu tamamen hayali bir versiyon olur. Dolayısıyla o kadar uzak versiyonda hedefin tutturabilmesi pek çok şarta bağlı. Zaman uzadıkça iktisadi belirsizlik artacağından hedeflerin de doğruluk ve gerçekleşme olasılığı genellikle düşer. Bu bir temenni gibi düşünülebilir. 15 lira düşmesi hedefi vardır. Umarım düşer. Ama görünen o ki resmi beklenen enflasyonun bile 2025'te çift haneli olma durumu söz konusu. Bu da en azından enflasyon konusunda uzun ince bir yolumuzun olduğunu, insanların, tüm çalışanların, tüm işverenlerin, tüm ekonomi paydaşlarının buna göre kendi gardlarını alması gerektiğinin bir öncü göstergesi. Umarım bunun altında gerçekleşir ama baktığımızda Türkiye'deki enflasyonun yapısının biraz yapışkan olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Bu konuyla ilgili şimdi aktarmak istediğim bir bilgi daha var. Enflasyon tahminini ekrana getiriyoruz. 2021 yılında enflasyon tahmini %5,4, gerçekleşen enflasyonsa %36,1 oranında. Tabii Covid'in de olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Koronavirüs salgınıyla mücadele ettiğimiz bir dönemden de bahsediyoruz ama enflasyon tahminiyle gerçekleşen enflasyon arasında ciddi bir fark var. Yine aynı farkın gerçekleşme ihtimali var mı? Bunu da sormak isterim size Mustafa Bey.
Esasında ben şöyle biraz açayım istiyorsanız bu konuyu.
Buyurun.
Türkiye'de Merkez Bankası enflasyon hedeflemesini 2006 yılında başladı. Ve 2006 yılından sonraki hedef tutturmaya baktığınızda sadece 2008 ve 2009 yıllarında beklenen enflasyonun altında bir enflasyon tutturabildik. Bunun dışında hedef konulan enflasyon hiçbir zaman tutturulamadı. Arasındaki makas da genelde 3-4 kat oldu. Son birkaç yıla bakmıyorum, çok daha manalı bir fark var hedeflenen enflasyonla gerçekleşen enflasyon arasında. Dolayısıyla bir hedef enflasyon, iki beklenen enflasyon kavramlarını biraz açmak gerekiyor. Hedef enflasyon Merkez Bankası'nın yıl sonu için hedef koyduğu enflasyondur. Beklenen enflasyonsa tüm parametreleri içeren ve tüm paydaşların hedef koyduğu bir yerdir. Ama bunların da gerçekleşmesi ekonomideki pek çok şarta bağlı. Ben biraz karamsar olmamaya çalışıyorum ama 2024-2025 enflasyonlarının da tutmama olasılığı geçmişteki serilerden baktığımızda görünmekte.
Peki Ahmet Bey, son olarak bu konuyla ilgili memur ve memur emeklisinin zammı ile ilgili eklemek istediğiniz bir ayrıntı, atladığımız bir ayrıntı var mı?
Şu anda ben kısaca tekrar toparlamak isterim. Memurlarımızın ve emeklilerimizin gözünde konunun tam anlamıyla canlanması için şu anda bir simülasyon yapılıyor ve beklenen enflasyon üzerinden hareket ediliyor. Beklenen enflasyonun üzerinde bir enflasyon çıkması halinde şu anda %42 oranındaki teklif 45'lere, 50'lere, daha yükseklere çıkacaktır. Enflasyonun artısı olarak alınacak zammın pazarlığı yapılıyor şu anda. Dolayısıyla bu noktada müsterih olsunlar. Enflasyonun üzerinde artı ne alacaklar? Bunu göreceğiz. Rakamlarımız da yaklaşık 32.000 TL ile 33.000 TL arasında değişecektir. En düşük memur maaşı, en düşük emekli maaşı da tabii çok merak edilen rakamlar arasında. Bu da 14.000-14.500 aralığında yeni dönemde belirlenecektir. Enflasyonun öngörülenin ötesinde çıkması halinde bu rakamlar yukarıya doğru yükselecektir.
Çok kısa, hangi memurlar en düşük meslek grubu en düşük memur maaşını alıyor? Onu da sormak isterim size. Çok kısa bir cevap rica edeceğim.
En düşük memur maaşı tüm meslek gruplarında mevcut. Tabii ki burada yani üniversite mezunu ve lise mezunu olarak bir ayrımımız var. Onun haricinde şube müdürü, öğretmen, komiser, polis memuru, uzman doktor şeklinde belli sınıflandırmalarımız var. Bunların dışında kalan tüm memurları bu en düşük memur maaşı alanlar statüsüne sokabiliriz.
Bir hatırlatma da yapalım. Memur ve memur emeklisi. Memur emeklisine de bu maaş zam oranları yansıyacak.
Evet, kesinlikle. Yani şu anda masada sadece memurlar için değil, memur emeklileri için de aynı zamanda bulunuyor ve çıkacak karar her iki grubu da bağlayan bir karar olacaktır.
Peki. Şimdi çok teşekkürler bu arada, gerçekten önemli değerlendirmeleriniz için ama bir konu daha var. Büyüme oranları. Büyüme oranlarını da Mustafa Bey size sormak isterim. Siz nasıl bir büyüme açıklanacak? Siz nasıl bir oran bekliyorsunuz? Nasıl bir rakam bugün onda açıklanacak birazdan.
Evet, Türkiye'deki büyüme dinamikleri oldukça güçlü. Türkiye'de talep yanlı büyüme zaten epeydir güçlü de seyrediyor. Geçtiğimiz yılda trend devam etmişti ama bunun karşısında bir parça da enflasyon yaşamak zorunda kaldık büyümeyi arttırma pahasına. Genel beklenti 3,5-4'ler civarında ikinci çeyrek büyüme oranı. Ben 3,6 civarında bir büyüme oranı bekliyorum. Bu büyüme oranı da bu şartlar altında oldukça güçlü bir büyüme oranı. Dolayısıyla Türkiye'de belli bir potansiyelde büyüme hala devam ediyor. Ama şuna dikkat etmek gerekiyor. Büyümenin istihdamını arttırması ve gelir dağılımını da koruyor olması gerekiyor. Biz bu konularda bir parça daha çalışma ihtiyacındayız sanki.
Şimdi Türkiye ekonomisi geçen yılın ikinci çeyreğinde %7,8, 2023 yılının da yani bu yılın birinci çeyreğinde ise %4,4,0 yani 4 büyüme kaydetmişti. O yüzden hem bir kez daha tekrar etmenizi isteyeceğim bu seneyle ilgili, daha doğrusu ikinci yılın, bu yılın ikinci çeyreğindeki beklentinizi. Aynı zamanda önceki yıllardaki büyüme oranlarını da nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii önceki yıllar oldukça güçlü büyümelere sahne oldu ama bu büyümenin kaynağına bakmak gerekiyor. Az önce ifade etmeye çalıştım. Talep ve tüketime dayalı bir büyüme anlayışımız söz konusu. Enflasyon yarattığı büyüme etkisi de var tabii. Enflasyon genelde fiyatları şişirip belli tüketimleri kamçıladığı için büyümeyi de etkiler. Dolayısıyla geçtiğimiz yıl bunun etkisini net bir şekilde gördük. Her büyüme oranının yüksek olması iyi değildir. Her düşük büyüme de kötü değildir. Buna böyle bakmak gerekiyor. Biz geçtiğimiz yıllarda biraz hızlı büyüdük. Bunu şuna benzetebiliriz. Bir arabanın yüksek devirli kullanılması gibiydi geçtiğimiz yıl esasında. Biraz motoru ısıttık. Motorun ısınmasını nasıl anlıyoruz? Enflasyonun yükselmesinden anlıyoruz. Dolayısıyla şu anda ekonomi yönetimi biraz frene basıyor motoru soğutmak anlamında. Dolayısıyla ilk çeyrekte 4, bu çeyrekte de 3,5'lar, 3,5-4 arasında bir büyüme oranının gelmesini kötümser olarak algılamamak gerekiyor. Çünkü biz yüksek tempoda büyümeye devam ettiğimiz takdirde enflasyonla mücadelemiz konusunda ciddi problemler yaşamaya devam edebiliriz. Bu şartlarda düşünüldüğünde bence makul ve mantıklı bir büyüme. Bu yılı göz önüne alırsak yani 2023'ü nasıl?
Peki faiz kararları nasıl etkiler sizce ya da nasıl etkiliyor büyüme oranlarını?
Şu anda büyümeyi çok dikkate aldıklarını zannetmiyorum. Tabii gözlemliyorlardı özellikle istihdam artışını ve belli bir büyüme oranını ama önemli hedef şu anda enflasyonun belli bir noktaya çekilmesi. Eylül ayında muhtemelen Merkez Bankamız faiz artışına devam edecektir. Çünkü beklenen enflasyonla gerçekleşen enflasyonla faiz oranı arasında negatif bir fark var.
Peki. Çok teşekkürler Mustafa Bey, çok teşekkürler Ahmet Bey. Önemli değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim tabii bugün sıcak bir gün. Özellikle ekonomi gündemi açısından baktığımızda gerçekten çok sıcak bir gün. Önemli konuklarımız vardı. Sosyal güvenlik uzmanı ve yeminli mali müşavir Ahmet Kurtuluş'la ekonomist Mustafa Aşkın.